İşte bak şu anda Kandil'e iniyoruz. Neyle? İHA'larla. İHA'lar koordinatları veriyor. F on altılarımız da onların üzerine biniyor. Şimdi Kandil'e indik yirmi uçakla. on noktayı vurduk. Depolar mepolar vuruldu. Şimdi ikinci bir adım daha attık. Orada da terör örgütünün ileri gelenleri toplantı halindeydi. İHA'lar bunları tespit etti. SİHA'lar tespit etti. Hemen sinyal verildi. otuz beş tane terörist orada etkisiz hale getirildi. Ve bunlar lider kadro. Biz Afrin'e gireceğiz diyoruz. Bay Kemal girmeyin diyor. Cerablus'a girmeyin diyor. Ya siz kimsiniz, biz kimiz? Biz kararımızı verdik mi gireriz, gireriz. Girdik. Afrin'de dört bin altı yüzü aşkın teröristi etkisiz hale getirdik. Cerablus'ta üç bini aşkın D H L'yi etkisiz hale getirdik. Şimdi Irak'tayız. Kandil'deyiz. Gerekirse Sincar'da olacağız. Ülkemizi rahatsız eden kim olursa olsun hiç dinlemeyiz, vururuz. Niye? Siz bize dediniz ki bizi rahatsız edeni gidin vurun. Mehmetçiğimiz niye var? Silahlı kuvvetlerimiz niye var? Polisimiz niye var? Bunun için var. Ve yapacağız. Devam edeceğiz. İnşallah güvenli bir ülke, huzur içinde bir ülke, mutlu bir ülke. Bunun için bu adımları atıyoruz, atacağız. Bir defa herkes şunu konuşacak. Türkiye Cumhuriyeti'ne yanaşmak, sataşmak, heh, bunu görecekler. Nuri Demirağ. Havalimanının adını ne koydum ben? Nuri Demirağ. Ve bu Nuri Demirağ, Allah rahmet etsin, yerli uçak yaptı. Ve Nuri Demirağ'ın yaptığı bu yerli uçağı siparişler almasına rağmen İnönü bu siparişlerin önüne geçti. Ve enteresan olan ne biliyor musunuz? O fabrika gaz ocağı fabrikasına dönüştürüldü. Düşünebiliyor musunuz? C H P zihniyeti bu ya. Bunlardan bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ve Nuri Demirağ kahrından öldü.
Hep bunlar bunu yaptılar. Ama şimdi biz uçaklarımızı yapmaya başladık mı? İHA'larımızı yapıyor muyuz? SİHA'larımızı yapıyor muyuz? Şimdi Akıncı'yı da yapıyoruz. Özelliği ne biliyor musunuz? Dört buçuk ton ağırlığı. Bir buçuk ton inşallah bombayı teröristlere sallayacak. Şimdi kardeşlerim, yetmiş beş senede ulaşımda altı bin yüz kilometre bölünmüş yol yapıldı. Bu C H P'nin dönemlerinde. Ama biz on altı yılda yirmi bin kilometre bölünmüş yol yaptık. Farkımız bu. Değerli kardeşlerim, yüksek, yüksek hızlı treni ülkeye kazandırdık mı? Bindiniz mi? Nasıl? Memnun musunuz? Of. Ama bir tanesi çıkmış, ne diyor? Ya ne işin var diyor yüksek hızlı trende. Şu Sivaslıları bir göreyim ya. Maşallah. Ya Sivaslı, Sivaslı kardeşlerime ne diyor biliyor musun? Yüksek hızlı trenin ne işi var ya diyor. Yüksek hızlı tren diyor, göçü hızlandırır, göçü. Ya bunlar ilkel ilkel. Bunlara kanı vereceksin, kanıyla seyahat etsinler. Yakışır değil mi? Öbürü çıkmış, tikamika diyor. AFAD, bunların hepsini satacağım diyor. Hatta MİT'i de satacakmış. Ya dünyada devletlerin en önemli yapılanmadaki kurumu istihbarattır. Şimdi istihbaratı satacağım diyenden Cumhurbaşkanı olur mu ya? Bu ne zavallılıktır ya? Bundan devlet yöneticisi mi olacak? Tarihinden al bugüne. Ve bizim bile tarihimizde en güçlü yanımız istihbarat olmuştur. İstihbarat olmayan bir ülke bitiktir. Ve sen istihbaratı satacağım diyorsun. Zavallı bunlar, zavallı. Ve bunlar şimdi benim milletimin karşısına oy için geliyor. Bunlara gereken dersi pazar günü veriyor muyuz? Öbürü kalkmış hastaneleri satacakmış. Öbürü kalkmış yerli milli otomobil. Ne gerek var ya diyor, bu Erdoğan yirmi yıl geriden geliyor diyor. Bay Muharrem, ne işin var senin B M W'de? Niye gittin oraya? Taklitçi, mukallit. Artık biz kendi otomobilimizi yapacağız. Hem de elektrikli olarak çalışan otomobilimizi yerli yapacağız. Beş tane baba yiğidi buldum, bunlarla beraber yapacağız.
Bunlar var ya bunlar. Bu C H P var ya. Sivaslılar tanır Nuri Demirağ. Havalimanının adını ne koydum ben? Nuri Demirağ. Ve bu Nuri Demirağ, Allah rahmet etsin, yerli uçak yaptı. Ve Nuri Demirağ'ın yaptığı bu yerli uçağı siparişler almasına rağmen İnönü bu siparişlerin önüne geçti. Ve enteresan olan ne biliyor musunuz? O fabrika gaz ocağı fabrikasına dönüştürüldü. Düşünebiliyor musunuz? C H P zihniyeti bu ya. Bunlardan bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ve Nuri Demirağ kahrından öldü. Hep bunlar bunu yaptılar. Ama şimdi biz uçaklarımızı yapmaya başladık mı? İHA'larımızı yapıyor muyuz? SİHA'larımızı yapıyor muyuz? Şimdi Akıncı'yı da yapıyoruz. Özelliği ne biliyor musunuz? Dört buçuk ton ağırlığında. Bir buçuk ton inşallah bombayı teröristlere sallayacak.